Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Colette 20 rütbe yapıyorum. Yanımda Kerem ve Salih var. Hoş geldin Salih.
Merhaba.
Hoş geldin Kerem.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk, hoş.
İlk önce Yunus abi
Tamam tamam. Tamam hadi hazır ol.
bir şey söyleyeceğim. Sen de 75 düşük görünüyor.
Söyle.
Normalde düşük değil. Çünkü zaten bu 20 rütbe. Arkadaşlar 20 rütbe değil. Bu düşük değil.
Tamam hadi. Salih ağlıyordu. Orada oyun çok kasıyor.
Abo.
Oha oha. Salih almaz onun. Benim oyun çok kasıyor.
Almayacağım.
Alma.
Sen gel.
Tamam bekle beni.
Sen gel.
Eğer biri gelirse de ultini at al. Kaç ondan sonra.
Yok yok ultisi.
Aksuarla da kaç ondan sonra. Ulti yük, ulti aksuar al.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Yani abone çok önemli ya.
Arkadaşlar ben şu an
Unutma.
gel.
Like atın, like zaten para kazandırmıyor.
Dur. Amına koyayım ya. Alma.
Like zaten para kazandırmıyor. Önerilenlere çıkmaya sağlıyor.
Yani arkadaşlar biz bir bok kazanmıyoruz. Zaten 75 aboneyle bir şey kazananı ben de ilk defa ben olurum.
Nobel ödülünü verirler ondan sonra.
Aynen.
<laughs>
Dünya rekoru kırarız. Kaç saniye vurma vurma canın da olsun vurma. Tamam tamam bekle.
Şimdi Salih vur.
Bekle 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 bekle. Bu bir.
Vur canım da.
Hızlandık.
Vur lan.
Hızlandık.
Vur Salih'im. Şehitleri vur Salih. Benim askerimin
Ananı sikeyim ananı sikeyim. Abi salın beni. Salın beni. Hayır.
Aa!
Salın beni.
Geliyorum.
Salih geldi.
Hoş geldi, hoş geldi.
Neye geldi?
Aa! Onda onlar vardı işte. Kere. Salih duvar arkası durak biz.
Oy.
Oh oh. Bu bir.
Uçar mısın lan sen?
Tam Salih hadi.
Zorla zorla kullan. Göğe direktmen gaza gir. Ben
Obo.
Yani.
sana vuracağım.
Yani zaten arkadaşlar.
<laughs>
He, biz geldik arkadaşlar. Şu an Kerem var yanımızda yine.
La ya beni niye saymıyorsun?
Evet arkadaşlar siz nasılsınız?
Arkadaşlar beni gördünüz değil mi?
Arkadaşlar siz nasılsınız? Yani hayat nasıl? Bizim hayat gene güzel.
Yunus abi.
Kerem benim omzuma yatmaktan bir bok yapmıyor. Şu yıldız oyuncu var bir tane. Onunla hayatımızı geçiriyoruz. Ananı sikeyim.
Oh.
Salih kaç kaç kaç.
Salih orada kaçamayacak. Edgar bir üstüne atlayacak. Üstüne atlayacak.
Salih sıçrama. Aferin. Ne sporcu çocuk ya, ne yapıyorsun? Adam ne yapıyor lan?
Yunus abi gel Yunus. Yunus abi
Salih bu Max'le oynuyor valla. Salih hızlandır.
Acaba 20 rütbe kim yaptı onu, ben mi? Ha doğru, Salih yapmış. Oynuyor oynuyor, 20 rütbe yapamadan oynuyor hala.
2 saat 20 rütbe yapıyoruz, canımız sıkıyor.
Oğlum şu Shelly'yi oyna, Jesse'yi oyna. Jesse'yi oyna.
Aksesuar yok ben tabii.
Evet arkadaşlar.
Bu sefer savaş topu giriyoruz.
Geldik, savaş topu giriyoruz.
Arkadaşlar 7 seviye nedense hiç aksesuar yok. Max full vardı arkadaşlar. Bak abim 7'den 6 yazdırmış.
Evet. Para yatıranlar geldi, geçmiş olsun.
Dur. Arkadaşlar Max Max. Ha.
Arkadaşlar size bir şey diyeceğiz. Önemli bir duyurumuz var.
Çok önemli hatta arkadaşlar.
Aa tek tek sattı. Ver bana, ver bana direkt.
Yunus abi önemli duyuru, evet.
Arkadaşlar bu arada
Sonra ne olmuş? Sonra ne olmuş? Hadi.
Diyeceğim arkadaşlar size.
arkadaşlar ben hesabımı kaybettim 7000'lik.
Yunus abi o 18.000 3'e 3 zaferi olan adamı göstersene.
Arkadaşlar
E-sporcuyu. E-sporcu geliyor arkadaşlar. 18.000 3'e 3.
Arkadaşlar ablaları da verdik. Sonunda atamazlar.
Evet arkadaşlar biz geldik. Sadece 5 kişi var. Ama olsun. Bizler öyle bir konuşuyordu ki yani. Oraya kesmek zorunda kaldım. Yani. Yaşıyoruz işte ya böyle. Hayat böyle. Onu aldım, onu aldım. Aldım onu. Alamadım. Bak. Adam dua okumuşla gelmiş ya. Allah.
Is this really happening?
Bunu ben çok girmem oraya. Abo! Hadi kalk. Tamam sen oyna sen. Kendine ver. Tamam. Sıra sıra oynayın. Ama başta Salih ya e-sporcu oldu.
Shelly oynayamıyor. Ben Shelly oynayamıyorum.
Git Salih orada. Kerem sesi gelsin.
Yunus abi videoyu kestin mi?
He kestim. Kesmemiş.
<laughs> Biliyorum. Kesmediğini.
Bir şey olmaz arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar. Hemen biz videomuza geçelim. Orada teknik arıza oldu. Transferimiz oldu yeni. Kerem.
Arkadaşlar bana
Evet. Sağ ol valla. Vuramadı. Hadi Kerem onu sen oynaman lazım. Benim canım az.
Lan nasıl? Şunu alın, şunu alın. Tamam, süper. Bizim Kerem gol atacak arkadaşlar bu arada. Kerem'e verip Kerem kalesini açar mısın onların? Tamam, ben de sana pas verdim. Pas veremedim daha doğrusu.
Tamam, dur.
Tamam.
Dur hadi.
Dur. Tamam al. Kalelerine gir, kalelerine.
Run away!
Ne yapıyorum ben arkadaşlar ya? Bu ne? Ne sporcu çıktım ben.
Aga olacak.
I just want your autograph! Like me!
Atamadı, tamam.
This is better than my fanfic!
Tamam. Tamam, ver bana.
Ben
Aferin, aferin, aferin böyle. Tamam, aferin, bizim Barley oynuyor ya. Bizim Kerem de oynuyor arkadaşlar.
bir gol attım da üstüne attı ya. Penny'e
Don't run away!
Oha, ne yapıyorum lan? Uy, ne yaptım ben orada be?
Yunus abi ben ne yaptım?
I still love you.
Penny'e bir kurşun attım.
Arkadaşlar kulübümüze gelmeyi unutmayın. Yunus YT 31. Kulübümün ismi bu. Şuraya gelebilirsiniz. Böyle kulübümüz böyle. Gelin yani, sıranızı kapın.
Her gelen kıdemli üye oluyor arkadaşlar.
Aynen, kıdemli üye 7'ye. Gelin ve birlikte oynayalım. Hadi görüşürüz. Yani geleceğim. Evet arkadaşlar biz geldik. Şu Frank bizi salmıyor. Ben kaçar, ben kaçar. Yine Frank fermanı olmayak biz. Kaçıyorum ben, kaçıyorum. Kerem bu maçı almamız lazım, kaçıyorum. Aa güzel güzel, onları tutsak et.
Herkes kendisi. Herkes kendisi.
Ananı ananı, süper. Süper. Atla ona Kerem. Lan Kerem nereye gittin amına?
Ya o bilmiyorum, orada Lu'su var mı?
O Lou'yu oynamamız lazım Kerem.
Ben kaçarım.
Kerem gitti gitti. Ben de geliyorum. Arkadaşlar bu emeğin karşısında bir abone olun ya.
Abo abo abo.
Bana oynamayın, herkes oynayın. Bana oynamayın, herkes oynayın. Bana oynamayın, herkes oynayın.
Abo.
Kerem geldi, Kerem geldi. Tamam Kerem.
I hope that leaves a mark.
Tamam Kerem. Tamam, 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 tamam. Süper, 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 aldık, aldık.
Yunus abi. Yunus.
Kerem valla pazara yolladı şeyi. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma abone olun. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.
Allah'a emanet.